Anneler Günü'ne özel spoonful yapıyoruz. Şimdi Anneler Günü. Anneme hediye almadım, bu yüzden ne istersin dedim. Onun da canı spoonful istiyormuş. Ben de ona spoonful yapıyorum. Ben videoyu çekmeyi unuttuğum için şöyle göstereyim. Muhallebisini yaptım. O şimdi soğuyor. Şimdi de kekini ufalayacağım ve çikolatasını hazırlayacağım. Bir tane yetmez diye iki tane kek aldım. Bir de kakaolu kek bulamadım. O yüzden şöyle meyveli kek aldım. Ama bence meyvelisi de güzel olacak. Ben kekleri elimle ufalamayı tercih ediyorum. Elimi yıkadım geldim. Şimdi ufalayacağım. Elimle ufalamaktan vazgeçtim. O yüzden çatalla yapacağım. Çünkü diğer kek gibi değil bu. Elimle yapamam bunu. Şu çikolatalardan buldum. Bunları aldım. Bunları kıracağız.
Döktün mü kremayı?
Mm-mm. Ben yapacağım.
Tamam, <laughs> sen bir şey demiyorum ya. Desin.
Hı.
Sen öyle devam et diyorum.
Tamam.
Okey.
Şimdi böyle kırdım çikolataları. Birazdan bunları da pişireceğim. Şimdi çikolataları koydum. Umarım en kısa sürede erirler. Ve şimdi sıra muhallebinin kremasında. Kremasını dökeceğim ve adını bilmiyorum ama şundan geçireceğim. Yani mikser gibi bir şey sanırım.
Muhallebimiz de hazır. Ve çikolatamız da eriyor. Vay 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 vay. Şimdi çikolata erirken yani bir yarım çay bardağından bir tık daha az süt ekleyeceğim içine. Şöyle ekledim. Bununla birlikte karıştırıyorum. Şimdi de güzelce muhallebimi dökeceğim. Çikolata da hazır. Şimdi çikolatayı dökeceğim. Bunu da yaydırıyoruz. Ve hazır. Anneler günün kutlu olsun.
Ellerine sağlık.